Cumhurbaşkanlığı yarışında gözler Silivri'de. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı ise merak konusu. Hal böyleyken Afyonlu vatandaşlara olası bir seçimde kimi desteklediklerini soracağız. Bakalım Afyonlu vatandaşların cevapları nasıl? Adayınız kim?
İmamoğlu.
Ben Cumhurbaşkanı vereceğim veya olabilirse.
Mansur Yavaş.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu. İmamoğlu'na destek veriyorum.
Atarız kim olursa. Kimi canımız isterse o atar.
Yani memleket için çalışsın. Kim olursa olsun yani, yeter ki dürüst olsun.
İmamoğlu, İmamoğlu. Başka yok.
Ekrem İmamoğlu'nu görmek isterim.
Recep Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
İmamoğlu kim olacak? Var mı ondan başka? Ondan başka yok.
Cumhurbaşkanı adayım Recep Tayyip Erdoğan.
İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'na attık imzamızı zaten. İmzamızı, imzamızı verdik.
Tayyip'e veririm.
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'dan başka adam mı var? Yok ki.
Ekrem İmamoğlu.
Yani mevcut olmadıktan sonra terliği de koysan onu veririm ben.
Cumhurbaşkanı adayımız Sabit Tayyip Erdoğan.
Yani Burcu Başkan olursa direkt ben ona veririm yani. Yani çünkü biz onun sayesinde bak onun sayesinde et diyoruz yani.
Ekrem İmamoğlu veyahut da Mansur Yavaş.
Valla ben yine Recep Tayyip Erdoğan'ı görmek isterim.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu diyoruz.
Ankara Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş, evet.
Reisten başka kimseye kime vereceğiz? Reis.
Recep Tayyip Erdoğan'a veririm.
Recep Tayyip Erdoğan.
Mansur Yavaş olur, Ekrem İmamoğlu olur. İkisinden biri olabilir yani. Yani mevcut şu andakinin karşısına kim çıkarsa muhalefetten adayım o.
Elbette İmamoğlu.
İmamoğlu.
Erdoğan.
Tayyip, tabii ki Tayyip, Tayyip Erdoğan diyorum. Başka kimseyi demiyorum. Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Ekrem İmamoğlu.
Ben Mansur Yavaş'a verirdim. Vereceğim zaten. İnşallah çıkarsa oyun Mansur Yavaş'a.
Tayyip'e.
Ekrem İmamoğlu.
Olası bir erken seçimde adayım Ekrem İmamoğlu.
Cumhurbaşkanı olsun, başbakan olsun. Başbakan görevini yapsın, Cumhurbaşkanı da görevini yapsın.
Çünkü demokrasiyi getirecek. Cumhuriyet gidiyor elden. Atatürk gidiyor elden. İmamoğlu o çıkacak ve tek Cumhurbaşkanı olacak.
Ya seviyorum o adamı. O adam çok yaptı ama insanlar alaksık yapıyorlar ya. Adam ne yaptı yani? Türkiye'de hiçbir şey yoktu ya adam. Neler yaptı? Hangi birini anlatayım ben yani? Yani ölme, ölmediğim müddetçe o adamla benim oylarım. Kandırabildiydim insanlara kandırırım.
Dürüstlüğü ve çalışkanlığı, halkçı olması.
İmamoğlu'nu görmek istiyorum. Herkesin görmek istemesi lazım. Emekliyim. Durumları görüyoruz. Ondan başka Türkiye'yi kurtarıcı göremiyorum.
Piyasayı görüyorsunuz, ortamı görüyorsunuz. Ha, bu AK Parti geldi geleli ülke battı. Uyuşturucu, muyuşturucu her şey eline aldı gidiyor. Görüyorsunuz yani gençliği. Ha, bir, bir çare İmamoğlu.
Cezaevinden de koyabilir. Ben de yattım cezaevinde. Korneye koyamasın. Genelini serbest, onu bile bile tutukladı. Rakip diye. Sonuna kadar İmamoğlu. Şey değişecek hükümet. Hükümet değişecek. Böyle olmaz. İmamoğlu. Başka yok.
Çünkü Ekrem İmamoğlu halka göre, halk için şeyler yapacağına inanıyorum. Cumhurbaşkanı da iyi de. Yani Ekrem Bey'i daha beğeniyorum. İnşallah olur.
Adam olduğu için başka adam mı var ki? Özgür'ü görüyoruz. Vatanı satıyor. Başka kim var? Ya
Ne biçim muhalif bir sözde birinci parti. Nasıl birinci parti ya? Birinci parti olduğunda madem ki bizim ülkemizi niye şikayet ediyor? Hiç mi onur yok? Hiç mi şeref yok? Hiç mi haysiyet yok? Ya mandal mısın sen? Biz özgür bir ülkeyiz. Özgür bir ülke ve muhalif lider hiç kimseye ya kol kırır yel içinde derler. Yel içinde. E bu ne biçim adam? Aday olsa ne yazar, olmasa ne yazar? Beş para etmez bence. Adam gibi adam, bir tane Recep Tayyip Erdoğan var şu anda. Benim gördüğüm. Şişirdiler balonu. Yahudi midir, Ermeni midir, İmamoğlu mudur, ne oğlu, Yunan oğlu mudur bilmiyorum. Yani hakaret etmek istemiyorum ama İstanbul'un haline gör. beş yüz altmış milyon dolar veya T L neyse dolandırmış veya öyle söylüyorlar. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ya onu mu Cumhurbaşkanı olacak? Hırsız. E onun yaptığı hırsızlık. Yandaşlarına bakıyoruz, hepsi de aynı. Ya adam gibi adam çıkarsın C H P'ye oy verelim, tamam. Recep Tayyip Erdoğan'ı değiştirelim, tamam. Ama adam çıkarsınlar, adam yok. Adam yok. Koskoca C H P'de adam yok. Kılıçdaroğlu mu olacak? Kim olacak? Özgür Özel mi? Ya adam iki dediği tutmuyor ya. Benim vatanımı şikayet eden benim adayım olamaz ki.
Neden? Ee, yani diğerlerinde muhalefette yani Türkiye açısından ne bir programları var, ne bir yani geliştirdikleri e, ekonomik model var. Eğitim sisteminde öyle, ekonomide öyle. Yani hep kavga kavga türü şey var muhalefette. Yani iyi bir lider yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan hem bildiğimiz insan hem tanıdığımız kişi. Yani geçmiş yani referansa da yani baktığımızda bu. Yani başka bir şey yok yani.
Ben kendimi kastetmiyorum da şükür Allah, Allah bana vermiş de. Ben şimdi namazı kılıyorum, ne diyorum biliyor musun? Fakir fukaranın yardımcısı ol. Adam şimdi şöyle diyeyim, asgari ücret alıyorsa, evi kiraysa, iki tane bebeği varsa, sigarası varsa, o adam nesin ya? Akşamın evine varken hanımına mahcup varıyor. Çünkü eli boş varıyor. Başka ne edebiliriz ya? Emeklisini ağlattı, garibenleri ağlattı. Ne edelim biz ya? Allah'a havale ediyoruz, başka bir şey yok ya.
Öyle bir lider var mı dünya çapında? Teşekkür ederim.
Neden mi? Nedenini söyleyeyim. Şimdiye kadar hangisi yapmış bunun yaptığı tüm uçakları, seyyarları bana bir söylesinler. Hiçbiri yapmamış. Ama bunun yapmanın da tüm ülkeyi kazandırmak değil midir? İyi de olsa, kötü de olsa bu Cumhurbaşkanı. Bunun daha ilerisi yok. Ama yapan kişi varsa buyursun. Biz onları da görelim.
C H P olsa millet soya. En iyisi Tayyip Erdoğan.
Yaratılış olarak, dost olarak, güvenilir olarak, kişilik olarak en uygun kişi ve çok seviyoruz.
Şu an tutuklu biliyorsunuz.
Biliyorum, haksız bir haksız bir tutuklama. İnşallah iyi olur yani. Ülkemiz için de iyi olur. Adaletin Türkiye'de olması çok lazım. Adalet olmadı mı, hukuk olmadı mı hiçbir şey olmaz.
Kim kazanır? Kim kazanır başka? Kim kazanır? Kimse kazanamaz Tayyip Erdoğan'ı.
C H P'den hiç umudum var.
Çünkü onlar adaletli, hukuku bilen adam Mansur Yavaş özellikle. Ondan sonra e, halkı düşünen insanlar, doğru insanlar, yolsuzluk yapmayan insanlar. Şu andaki hükümetten kurtulmak için erken seçim gelmesini istiyoruz. İmamoğlu'nu derhal bıraksınlar. Çünkü hiçbir suçu yok, yalancı ve e, A K P'nin e, meydan e, şey yaptıkları troller, trolleri gizli, e, gizli şahit göstererek e, iftira atıyorlar adama. Ve İstanbul, bütün İstanbul olsun, Ankara olsun çok memnun onlardan. Demek ki düzgün insanlar. Derhal İmamoğlu çıkarılsın ve erken seçime gidilsin. Ülke berbat durumda. E, millet kan alıyor, onu bilsinler.
Nedeni şu anda öyle bir kişinin bu memleket için iyi. Yani yönetim güzel yani ne var? Evet biraz sıkıntı var ama zamanla düzeliyor. Düzelecek öyle zannediyoruz yani.
Ekrem İmamoğlu memleketin en dürüst insanlarından bir tanesi. Böyle düzenbazlıkla, sahtekarlıkla, bilmem neyle içeri atmak gibi düşünceleri, kendini kurtarmak gibi düşüncesi, eğer kendine güveniyorsa yukarıdaki vatandaş önce sandığı getirecek önümüze. Sandığı getirecek, boyunun ölçüsünü alacak. Biz Afyon'da yetmiş beş yıl sonra Afyon'da Burcu Başkanı diktik.
Evet.
Bundan sonra da artık halk uyandı. Ben ekmeği zor alıyorum, zor. Bir ekmeği zor alıyorum. Emekliyim ben. Ama böyle bir şey yok. Düzmece hikayelerle bu iş olmaz.
Ben artık kimseyi düşünmüyorum. Artık vere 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 usandık. Ona veriyoruz bir fayda görmüyoruz. Öbürüne veriyoruz bir fayda görmüyoruz. Artık fikrim hepsine gideceğim. Hepsine bomboş vermeyeceğim. Güvenimiz kalmadı güzel. Kalmadı kimseye. Onun için kimseye vermeyi de düşünmüyorum.
Sebebi artık bu uzun zaman oldu. Yeter bunu yaptığı ya. İmamoğlu yeni biri olması lazım. İmamoğlu inşallah.
Sistem aynı. Sistemin değişmesi lazım. Sistem değişmedikçe başa kim gelirse gelsin aynı altı aynı düzen gider. Tamam. Önemli olan sistemin değişmesi. Şimdi bugün eğer yasama organı denetlenemiyorsa, tamam, ne olur? Sistem bozuk olmuş olur. Yasamayı denetleyen var mı? Yok. Eskiden vardı. Nasıl vardı? Eski yaşlılar bilirler. Cumhuriyet Senatosu vardı. Cumhuriyet Senatosu ne yapıyordu? Meclis denetliyordu. Meclisten kanunlar fabrikadan üretim yapılır gibi çıkmıyordu. Önce senatoya gidiyordu. Senatoda tartışılıyordu. Senatoda tartışıldıktan sonra olgunlaşırsa çıkıyordu. Kanunlar çabuk çıkmıyor diye senatoyu kaldırdı darbeciler, seksen darbecileri. Ondan sonra da zaten bu sistem oturdu. Bu sistemde diktatörlüğü getirdi.
Tamam mı? Yani şimdi Adalet Bakanı açıklama yapıyor cumartesi günü. Diyor ki biz e, adalette vesayeti kaldırdık. Bu ne demek? Bu demek yargının, yasamanın, ondan sonra e, yürütmenin tek elde toplanması demek. Meclisi de kaldıracaklar, <laughs> yakında olacak, bitecek yani. Bu diktatörlük demektir. Bu sistem değişmedikten sonra ister İmamoğlu gelmiş, ister Mansur Yavaş gelmiş, ister bir başkası gelmiş, kim gelirse gelsin gitmez. Ama sistemi değiştireceğine inandığım, ben sistemi başa gelirsem sistemi değiştireceğim diyeceğim birisi çıkarsa ona oyumu veririm. Sırf sistemin değişmesi için. Anlatabiliyor muyum? Sistem değişmedikten sonra yok. Ama şu anda şu anlık şeyle İmamoğlu'nu ben e, klas başa getiririm. İster seçilsin, ya ister e, iktidar önlesin, ister önlemesin. Ama İmamoğlu'nun hakkıdır. Tamam, hakkını da alması lazım.
Biz reis biliriz, reis tanırız. Başka birini tanımayız.
Sebebi çok. Bunun içerisinde eleştirmemiz gereken ekonomik yönlerimiz, yaşamsal refahımız. Ama görünen o ki yani Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk Cumhuriyetleri, İslam'ın lideri, bu coğrafyada olması gereken tek lider. Ben önümüzdeki seçimlerde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeyi düşünüyorum kardeşim.
Ben, ben bu düzenden memnun değilim. Şu anda şunu konuşamıyoruz hükümet aleyhinde. Konuşanı içeri atıyorlar görüyorsun. Yani eleştirmek suç oldu. Onun için hükümet aleyhinde konuşamam. Bu mevcutun karşısında muhalefetten kim çıkarsa adayım o.
Sebebi daha adil, demokratik bir cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum. Hatta ülkeyi parlamenter rejime çevireceğini düşünüyorum. Eski sisteme döndüreceğini düşünüyorum yani. Meclisin hakim olduğu, üstün olduğu bir ortama çevireceğini düşünüyorum.
Bundan daha lider olur mu? Ya dünya lideri, Türkiye değil, dünyanın lideri. Avrupalar elini öpüyorlar.
Ya valla o olmasa zaten şu an ülkemiz bu şekilde olmaz. Ben Tayyip'in daha memleketi için, Türkiye için daha katkı sağlayacağını daha iyi biliyorum. Yani o yüzden Recep Tayyip Erdoğan diyorum yani. Allah başımızdan eksik etmesin onu. Yani o başka bir geçse var ya, yandık halimize yandık yani. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan.
Dürüst insan, hırsız değil. Anladığımız budur. Bugünkü iktidar yerin dibine batırdı bizi, emekliyi. İnsanla biraz utanma olur, utanma. Bu memlekete yakıp yıkan insanı karşısına muhatap alıyor ya. Kaç bin şehit verdik acaba bugüne kadar? Bunun bilincinde miyiz ya? Bugün on dört bin beş yüz lira bir insana otuz günlük emekli maaşı veriyor. yedi yüz elli gram et alabiliyor günlük. Diğer ihtiyaçlarını boş ver ya.
İyi çalışıyor adam. Başka da Cumhurbaşkanı adayı yok yani karşılarında. Onun için o çalışkan olduğu için ona veririm ben. Tayyip Erdoğan'dan başkasına vermem.
Müslümanı olarak
Yani Recep Tayyip Erdoğan'dan şu an insanlar mutlu değil. Her şeye zam zam, insanların gücü yetmiyor. Pazara çıksan alışveriş yapamıyor. İnsanlar bayağı aç kaldı. Yani İstanbul Büyükşehir Belediye Başka- Başkanı Ekrem İmamoğlu çok iyi birisidir. Biz Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız. Dualarımız onunla beraberdir. Rabbim nasip ederse inşallah çıkar. Garibanların elini tutar inşallah.
Görüşlerini kendime uygun görüyorum. Yaptığı çalışmaları, vaatlerini ve haksızlığa uğradığını düşünüyorum. Bu yüzden Ekrem İmamoğlu'nu destekliyorum.
E, onların cahilliklerine sar, e, saysınlar, kötü bir şey söyledilerse de affetsinler. Onlar bizim geleceğimizin şeyleri, ne bileyim Cumhurbaşkanı, Başbakan, doktor, hakim, hekim olacak o çocuklar. E şimdi orada e, okullar yandı, yazık günah değil mi? Bu şeyler boşa gitti bir ay, iki ay her neyse ne kadarsa. Bilmiyor yani, ne bileyim bilmiyor. Diyecek bir şey bulamıyoruz. Kendi evimiz var, kira vermiyoruz ama aldığı on dört lirayla ben zor idare ediyorum. İki kişiyiz. E, yakıt parası ne bileyim e, alışveriş bir pazara eskiden yüz lirayla her şeyi, şimdi bin lirayla pazardan her şeyi alamıyorum. Her bir haftalık ihtiyacını biçecek taşacak alamıyorum.
Yani biz eski sistem istiyoruz.
Ya. Tek adam ne derse o oluyor. Şimdi tek, bilmiyorum ya, tek adam zor zor.